Müdahale edecek psikiyatri vakaya iki talepleri var. 74-42 merkez 74-20.
Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Allah-u Teala'nın rahmeti, bereketi, mağfireti, hidayeti, selamı hepinizin hepimizin üzerine olsun. Allah-u Teala bu kardeşimize rahmet eylesin. Dünya hayatındayken çekmiş olduğu sıkıntıların günahlarına kefaret eylesin. Yüce Rabbimiz ailesine sabırlar ihsan eylesin. Değerli cemaatimiz, Tolunay kardeşimize maddi, manevi, komşuluk, akrabalık vesaire haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Allah-u Teala bu helalliklerinizi dergâh hazretinde en güzel bir şekilde kabul ve karin eylesin. Cümle geçmişlerimize, bu kardeşimize rahmet eylesin. Cenazemiz mezarlığımızın en sonlarına doğru giderken sağ tarafta bir parsele defin olacaktır inşallah. Cenaze namazı 4 tekbirle kılınır. Birinci tekbirden sonra Subhaneke duasını, ikinci tekbirden sonra Allahümme salli Allahümme barik dualarını, üçüncü tekbirden sonra cenaze duası var. Bilen kardeşlerimiz okusunlar, bilmeyen kardeşlerimiz de Fatiha-i Şerife dua maksadıyla okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra sağa sola selam verip namazımızı tamamlamış olacağız inşallah. Niyetlerimizi şöyle yapalım. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, her kişinin niyetine cenaze namazı kılmaya, buyurun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için Allah rızası için El Fatiha. Allah rahmet eylesin.